Geçen sene 10 Nisan'daki o istifa gecesi tartışmasında Bahçeli'nin işte Süleyman Soylu'ya tırnak içinde sahip çıktığına tüm Türkiye kamuoyu tanıklık etti. Hani dolayısıyla Soylu biraz sanki ittifakın MHP'li bakanı gibi <laughs> kabinede böyle bir tablo var. İzliyoruz ama sorularınız olacak herhalde. Ben devam etmeyeyim, sorularınızla devam edeyim.
Emin ya da Barış, Emin.
Şimdi ben önce şunu söyleyeyim. Ben de böyle bir işte biz buna karar verince bir dizi, ben de bir aramalar yaptım. Ankara'da eli uzun tanıdığım, kulağı uzun insanlarla konuştum. Albayrak'ın herhangi bir görev almasını açıkçası ben de beklemiyorum. Hatta Sayın Albayrak'ın partide bir görev alması bir ara biliyorsun bu da konuşulmuştu partide. Onun hiç imkansız olduğu, çünkü teşkilatta hiçbir karşılığının olmadığı, dolayısıyla da onun daha da işleri zorlaştırıcı. Bu yüzden kabinenin daha hani bakanların daha Cumhurbaşkanı'nın kontrolü altında bir yapı olarak daha olası oldu. Ama benim şahsi kanaatim Sayın Albayrak'ın herhangi bir görev almayacağı yönünde, onu söyleyeyim. Yani bir görev verilmeyeceği yönünde. Bence zaten kendisi de istemeyecektir diye bir süre en azından düşünüyorum. Birincisi o. İkincisi bir önemli konu daha var. Birkaç kişiye geçen sefer de götürülmüştü değişik göre teklifler. Bunlardan birkaçıyla ben bizzatihi görüşmüştüm. Bu sefer de iki kişiyle görüştüm. Onlara bir zemin yoklaması yapılmış. Hepimizin de tanıdığı insanlar bunlar. İzninizle isimlerini vermeyeyim ama ve onların bunu reddettiğini biliyorum.
Ne, bu isimleri Ekonomi Bakanlığı ne için?
Ekonomi Bakan değişik bakan, birine bakanlık, diğerinde çok üst düzey bir görev teklif edilmiş ve izin istemişler.
Peki.
Kusura bakmayın demişler. Dolayısıyla burada şöyle bir durum var. Aynı soru Merkez Bankası'nda neden olmuyor, işte bu üst düzey bürokrat atamaları hikayelerinde şöyle bir sorun var. Dikkat edersek AKP'nin yeni atadığı isimler de eski yeni isimler. Yine yeni yeniden durumları, Lütfü Elvan, Naci Ağbal bizim bilmediğimiz isimler değil. Yeni olarak gelen insanlar değil. Bunlar bizim yıllardır tanıdığımız. İnsan kaynağı kurudu. AKP'nin insan kaynağı kurudu. Bizden durumu kurudu. Dışarıdan gelecek insanlar da bunları artık üstlenmek istemiyor. Yani şu an bulunan yerde oraya girmek istemiyorlar. Yani özellikle mesela teklif gelenlerden biri bana şöyle bir şey dedi. Hani 10 yıl önce olsa bu görev kabul edilebilirdi ama bugün bulunan noktada bu görevi kim kabul edip böyle bir enkazın sorumluluğunu almak ister?
Tabir tam bu enkaz sözcüğüyle söylendiği için söylüyorum. Dolayısıyla burada bir ciddi bir sorunu var AKP'nin insan kaynağı açısından önemli bir sorunu var. Bir onu söyleyeyim. Öbür taraftan Cumhurbaşkanı'nın bugün
Dur oraya geçmeden peki tam bağla, peki tam.
şöyle damat meselesini tırnak içinde. Dikkat edersen damat söylemine çok sinirleniliyordu ve bunun kullanılması istenmiyordu. Bunu kim normalleştirdi? Bu kadar rahat konuştuğunu kim sağladı? Sayın Cumhurbaşkanı. Sayın Erdoğan bu damat tabirini kullanmaya başlayınca bu iş normalleşti. Ve damat kadar taş düşsün tabirini ben bir izninle bir şey söylemek istiyorum. Biz damatla hiç ilgilenmiyoruz aslında. Hiç bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren şu: hazineden sorumlu ve maliyeden sorumlu kişi olan Sayın Albayrak'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın damadı olarak orada olması. Yoksa Cumhurbaşkanı'nın damadı hazineden sorumlu bakan olarak ve maliyeden sorumlu bakan olarak orada olmasaydı ve Amerika'daki ziyarette Amerikalı yetkililere, bunu ben bu yayında söylemiştim, doğrulattım ben bunu o toplantıya giren insanlara. O yetkililere ben veliahtım. Yani ben veliahtım yani ben Erdoğan'dan sonra ben geleceğim demiş olan insandan bahsediyoruz. Böyle bir şey var bu biz ondan bahsediyoruz. O yüzden biz Sayın Albayrak nerede diye veya onun yaptığı dönemleri sorguluyoruz. Ve Enerji Bakanlığı'nın başarılı bulunması konusuna da hani hiç girmeyeyim. Ben oralara ayrıca gireceğim. Yani o Türkiye'nin başına açtığı, ördüğü çorapları ayrıca daha sonra ele alacağım.
Peki. Peki şimdi bir iki dakika sonra <laughs> reklama gideceğiz, sonra kesintisiz devam edeceğiz. Yıldız Yazıcıoğlu'yu bekletiyorum ama Barış ne diyor bu işlerde, bir ona döneyim.
Benim direkt sorum var Yıldız Yazıcıoğlu. Ben çünkü çok teşekkür ediyorum.
Tamam, okey.
Bayağı da hani Yıldız Yazıcıoğlu bayağı kulis verdi.
Aynen. Bir şey söyleyeceğim. Yıldız'ı görebilir miyiz? Ya gazeteci muhabir özlememiş miyiz?
<laughs> Çok.
Ha, gerçekten böyle hani şu an pamuklara sararak bir kulis bilgisi aktaran, gazeteci analizi yapan muhabir ve gazeteci özlemişiz.
Evet. Evet.
Dolayısıyla çok teşekkür ediyoruz Yıldız Yazıcıoğlu'nun katıldığı için.
Ayrıca okuyorum ben keyifle.
Hı hı.
Şunu sormak istiyorum. Biz birkaç hafta önce Abdülkadir Selvi'nin bir yazısı vardı ve dedi ki Cumhurbaşkanı partisinden koparılıyor, koparılmak isteniyor daha doğrusu. Biz onu tartıştık. Hatta Abdülkadir Selvi'nin yazısıyla kalmadı. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin abisi bilinen bazı isimler de bu tartışmaya katıldılar ve buna yönelik bazı şeyler söylediler. Şimdi biz kabineyi konuşurken tabii aynı zamanda Cumhurbaşkanı bakın il başkanını değiştirdi, bürokratları değiştirdi, işte bakan bazı değiştirdi, kadın kolları teşkilat. Acaba parti yönetiminde Sonuçta sistem Cumhurbaşkanı, Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı ama isterse Cumhurbaşkanı Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı olmaya da bilir de. Partili olur ama yine genel başkanlık görevini yapmayabilir. Buna bile açık bir sistemden söz ediyoruz. Cumhurbaşkanı partinin yönetiminde radikal bir değişiklik yapmayı planlıyor olabilir mi? Bu da önümüzdeki dönemdeki herhalde kurultay öncesinde konuşulacaktır. Birinci sorun bu. İkinci sorum da biz hep mesela İstanbul İl Başkanlığı tartışmalarını mesela iki önceki il başkanı Ahmet Davutoğlu'na yakındı. Bir önceki il başkanı Berat Albayrak'a yakındı. Yani parti içindeki etkinliği artmış isimler. Şimdiki il başkanının üzerinden de önümüzdeki dönem İstanbul İl Başkanı üzerinden de önümüzdeki dönem Adalet ve Kalkınma Partisi'ne ilişkin perspektifler sunuldu ki en çok adı geçen isimler Numan Kurtulmuş da hani bir şekilde partinin vitrinde olan isim. Numan Kurtulmuş'un oturduğu koltukla ilgili, bulunduğu yerle ilgili önemli bir değişim bekliyor musunuz? İstanbul İl Başkanı'ndan hareketle söylüyorum. İki tane sorun var.
Tabii. Peki Yıldız Yazıcıoğlu'nu biraz bekletip şu reklam aramızdan sonra kendisinden cevabı rica edeceğim. Ondan sonra da en önemlisi Barış'ın bu söylediğinden de hissedebileceğiniz gibi devletin içinde, bakanlıkların içinde Berat Albayrak'ın ekibiyle Berat Albayrak'ın ekibi olmayanların atanması, yer değiştirmesi ve yeni gelecek ekibin kimin ekibi olduğu konusunda da tartışmalar var. Bunlara da bakacağız. Birazdan kısa bir aradan sonra.